Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle şerbetli tatlı sevmeyenlerin bile çok beğeneceğini tahmin ettiğim muhteşem portakal aromasıyla lezzet garantili portakal tatlısının tarifini paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izler ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Tatlımızın şerbeti için tencereye iki buçuk su bardağı toz şeker ve üç su bardağı suyu alalım. Şeker eriyinceye kadar karıştıralım. Şerbet fokurdamaya başladıktan sonra on beş dakika kaynatalım. Daha sonra birkaç damla limon suyunu ilave edelim ve üç dört dakika daha kaynatarak ocağı kapatalım. Ardından şerbetimizi soğumaya bırakalım. Diğer taraftan tatlımızın iç harcı için uygun bir kapta bir su bardağı çekilmiş ceviz, iki yemek kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tarçını güzelce karıştıralım. Ardından hamurumuzun yapılışına geçelim. Bunun için yoğurma kabına biraz un, bir su bardağı sıvı yağ, taze sıkılmış bir su bardağı portakal suyu, yarım su bardağı irmik, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve bir portakal kabuğu rendesini ilave edelim. Tüm malzemeleri elimizle güzelce karıştıralım. Burada malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Daha sonra unu yavaş yavaş ekleyerek hamuru yoğuralım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Bu tarifte ben toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı kullandığınız unun cinsine göre değişebileceği için kontrollü olmanızda fayda var. Hazırladığımız hamurdan avuç içi büyüklüğünde parçalar koparalım ve elimizde parmaklarımızla bastırarak yuvarlak olacak şekilde açalım. İçerisine bir tatlı kaşığı iç harcından yerleştirelim ve hamurun kenarlarını birleştirerek kapatalım. Ardından da yuvarlayalım. Birleştirdiğimiz kısım altta kalacak şekilde pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Tatlılarımızı önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Pişen tatlılarımızı fırından aldıktan sonra bir iki dakika ilk sıcağının çıkması için bekleyelim ve soğumuş olan şerbetin içerisine batırarak çıkartalım. Tatlılarımızı şerbetin içerisinde birkaç tur çevirerek ıslanmasını sağladıktan sonra alalım. Çok uzun beklemenize gerek yok.
Servis tabağına aldığımız tatlılarımızın üzerine kalan şerbeti bir kaşık yardımı ile gezdirelim. Ardından tatlılarımızın şerbetini güzelce çekmesi için bir iki saat dinlendirelim. Üzerlerini Antep fıstığı, ceviz veya Hindistan cevizi ile süsleyebilirsiniz. Bu pratik tatlıyı denerseniz sizin de beğeneceğinize eminim. Aradığınızda kolayca ulaşabilmek için açıklamalara bağlantı bırakıyorum. Bu bağlantıdan tarife Nefis Yemek Tarifleri web sitesinde ulaşabilirsiniz. Eğer henüz Nefis Yemek Tarifleri uygulaması cep telefonlarınızda yoksa mutlaka indirin. Böylece tariflere çok daha kolay bir şekilde ulaşırsınız. Videosunu beklediğiniz farklı tarifler varsa yorumlardan her zaman yazabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.